Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün Silkroad Online'ın, daha doğrusu Silkroad yani. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Merhaba ne lan? Merhaba. <laughs> Bugün karşınızda isro ile beraberim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki trsro bu aralar baya kötü durumda. Ki son gelen zamlardan sonra zaten pek oynanacak bir durumda değil. Şimdi arkadaşlar ben burada başladım. Hem ya bunun iki sebebi var. Birincisi dediğim gibi TR SRO'nun şu anda iyi durumda değil. Yani oynanacak durumda değil. İkincisi de ben o custom char'ın biraz anasını ağlattım arkadaşlar. Stat konusunda olsun. Yani birkaç saçma bir şey yaptık. Ondan o elveda şimdilik. Şimdi şunları bir alalım. Ne oluyor oğlum ya? Ha. Bunda böyle bir bug'ı var anasını satayım. Bir de bu Chains tutorial görevi varmış. Tamam yapalım. Bu tutorial görevini de yapalım arkadaşlar hemen. Tamam. Hala tutorial'ını da yapalım. Yani mesela buraya bir girelim. Tamam mı? Sonra şuradan şöyle bir gidelim. Hem zaten bunları da alacağım. O yüzden bana lazım zaten. Trabzonlu. Evet, Trabzonlu. Harika. Şimdi arkadaşlar şuradan ben şunları da bir alayım. Weapon'ımı alayım. Öncelikle Seal of Star olur. Yeriz. Sonra bekle lan. Armor'dan Garment değil de projektör iyidir. Ben projektörü severim her zaman. Ondan sonra aksesuar ve shield için önemli değil. Şuradan şimdi şunu al. Şunu, şunu, şunu al. Bekle. Bunu almaya gerek var mı? Al. Ve bir de arkadaşlar şunları şöyle alıyoruz. Burada arkadaşlar 70 level'e kadar bize böyle bedava itemler veriyor. Ve aynı zamanda tokenlar sayesinde gördüğünüz gibi Seal of Moon ve tabi bunlar ileride sun'ları da vardır. Evet. Sun'ları falan da var. Böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Moon ve Sunset'leri alabiliyorsunuz buradan da. Tabii ki de tokenlarla alacağız bunları arkadaşlar. Bir dakika, ben bu arada neyi almadım? Tabii ki de aksesuar setini almadım arkadaşlar.
Burada kalkan var ama kalkan setini almayacağım arkadaşlar. O kalkan almayacağım. Çok önemli değil çünkü. Hani ona gerek yok. Şimdi bunların bir hepsini bir giyelim öncelikle. Zaten damage yemeyeceğimiz için çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hemen şöyle bir hızlıca giyelim ve şunu da şöyle takalım. Şimdi şöyle gidelim. Şimdi bize de oyun ne gösteriyorsa, bu arada bunun ne görevi var lan? Tamam. Bu neymiş? Buna şey yapabilirim. Tamam. Güzel. Devam. Şimdi burada ilk Çin görevini yapalım hemen hızlıca. Yani Çin tutorial görevini. Ha, güzelmiş. Burada hani bize tutorial şeklinde gösteriyor. Bir de bu varmış lan. Beginner Instant School falan var. 50 tane koşu var. Ve bu var. Tamam, güzel. Tamam, zaten aldık. Heh. Zaten almıştık. O yüzden alamayacağız. Evet, harika. Mesela şöyle bir şey yapsam. Şimdi ben bundan bir daha almayı denesem. Heh. Tamam oğlum, daha neleri alacağım? Hepsini bana aldıracaksın değil mi sen ya? O zaman boşuna aldık. Tutorial'da yapsaydık daha iyiymiş. Bunlar da ha tamam. HP MP alabilmemiz içinmiş. Tamam, bir de şunu alalım da. Hı. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen yine bir görevimiz daha var. Yürü. Abi görev güzelmiş lan. İyi bak, böyle de bize aslında gösteriyor da ben nereye arkadaşım, bir dakika, çok saçma bir şey gösteriyorsun sen bana şu anda. Bunun zaten 4 saati falan var. 4 saat bize zaten fazlasıyla yetecektir. Oy, ne oluyor? Heh. Tamam. Diyor ki HP recovery bilmem ne standart option bilmem ne. O zaman öncelikle şunları da bir ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle şuradan buraya gelmesini bilmiyorsunuz arkadaşlar. T'ye basarak gelebiliyorsunuz. Şöyle. Ve bunları ben 50'de tutmayı tercih ediyorum. 50 benim için kafi. Ben 50 Benim için kafi oluyor. Ve tabii ki de şunu da koyacağım. Tamamdır. Tabii ki burada işimiz bitmiyor arkadaşlar. Bunu açabilmemiz için, yani aktif bir şekilde kullanabilmemiz için burada hemen arkadaşlar şu saat simgesine basıyorsunuz ve buradaki off'u on'a çeviriyorsunuz. Sağ tıkla hemen ve tamam, save diyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Bitti. Bak sonrasında zaten böyle. Şimdi hemen şuradan bir keselim. Abi bana nereyi gösterdiğini ben anlamadım şu anda ama neyse, sorun değil. Zaten bunları da bir kes. Zaten şöyle kese kese de gidelim. Nereyi bana gösterdiğini çünkü inan bilmiyorum yani. Hani oğlum neredeyim ben? Hangi görevdeyim? Bir saniye. Bu görev beni nereye gönderiyor? T buraya gönderiyor. Oha. İyiymiş. Şunu da şöyle. Güzel. 2 level olduk bile. Aha bak tokenlar var. Bu tokenlar bizim için önemli. Şimdi tabii ki de bunları da kesmeye devam edeceğim. Evet. Şöyle hızlıca şunu da keselim. Tamam. Ve tabii ki de şunu da kesmem gerekiyor arkadaşlar. Bu da birazcık biliyorsunuz zaten şampiyonlar bizim için X kaynağı demek. Evet. Şöyle güzelce keselim. Burada SP vermiyor arkadaşlar. O sorunu var. O yüzden birazcık SP kasarken zorlanacağız. Yani onun dışında çok böyle ağam şam bir zorlanma yaşamayız. Sadece SP sorunun yaşarız. Çünkü biliyorsunuz ki biz arkadaşlar Thetis'te oynuyoruz. Thetis serverındayız. Ve thetis serverı 140 levele kadar olan bir server kendisi. O yüzden birazcık şöyle güzelce bunları da kasalım. Şöyle ha. O şunu da yap. Hemen kes kes. Hiç yani uğraşma bile, kes. Güzel. Şimdi şöyle hem bir yandan da keselim, bir yandan da level atlayacağız. Ben şu tarafa doğru gideyim. Sonra Bakacağız. Hemen şuraya da gitmemiz lazım bir yandan da. Yani görevleri yapar mıyım? Bakarız. Belki yaparız lan. Ben genellikle 7 levele kadar normal kasıp sonra görevlere odaklanırım. Hep öyle yapıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Sonra görevlerle de hızlı hızlı level atlamaya başlıyoruz ilk şeylerde. 3 level oldum bile ben şu anda. Yani gayet rahat bir şekilde güzelce ne. Şöyle. Tamam. Şunları da keselim bir yandan. Güzel. Hemen. Kes şunları da. Kese kese böyle. Bunlardan bir şey düşüyor mu? Onu da şey yapamadım da neyse. Şimdi böyle arkadaşlar Z'ye basıp Windows tuşuna bastığınız zaman ve Windows tuşunda başlangıç şey çıkıyor ya. Onu seçtiğiniz zaman arkadaşlar, seçip tekrar Silkroad'a geçtiğiniz zaman Z bug'da kalıyor ve her şeyi görebiliyorsunuz. Bak mesela token direkt çıktı, gördünüz mü? Yani normalde bunun ismi çıkmıyor ama böyle bug sayesinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu TR Sro'da da yapabiliyorsunuz. Bunu da ben de bir kanaldan öğrenmiştim. Bugün ne oynayalım diye bir kanal vardı. Oradan öğrenmiştim. Böyle sizinle de paylaşayım. Böyle güzel tatlı bir şey olsun. Şunu da kes. Oh be. Şöyle. Şu yanımızdaki simge arkadaşlar, bu yeni başlayan simgesi bu arada. Bu Silk Road'ların hepsinde vardır. Aşağı yukarı hepsinde var zaten. TR Sro'da da var. İSRO'da da var. Zaten gördüğünüz gibi. Bu 20 levele kadar sürüyor. Şu işaret arkadaşlar. 20 levelden sonra kalkıyor. Ama isterseniz de ayarlardan onu kaldırabiliyorsunuz. Onu da gösteririm ben size. Şöyle zaten geldik. Konuşa konuşa sohbet ede ede. Evet geldik. Şimdi öncelikle dur, bu değil. Bunları sonra yapacağım. Önce benim şu için görevini bitirmem lazım. Heh.
Ha, bitti. Görev bitti. <laughs> Tamamdır. Çin tutorial görevini yaptık. Onları ben 7 level olayım öyle yapayım. Daha iyi olur. Ben biliyorsun 7 levele kadar böyle patır patır keserim. Ondan sonra ne yapacaksam yaparım. Benim olayım bu. Ben böyle daha rahat oluyor. Yani benim için daha güzel oluyor. Rahat rahat kasılıyoruz. Şöyle evet. Hemen zaten 7 level yapacağım. Sonra peşinden görevlere abanabildiğim kadar abanacağım. Ki zaten burada hızlı level atlarız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. TR sıradaki gibi böyle hayvan gibi zor level atlama olayı yok. Bunu STR mi yapsak, int mi yapsak diye düşünüyorum ama ben bunu yine STR yaparım ya. Ben bunu STR yapacağım bu arada. Zaten STR Bow kasacaktık. Hani ki kasamamıştık. Onu da hani orada sözümüzü tutamam, burada tutalım bari. Hani onu da yapalım yani. Hani orada STR Bow yapamadık. Bari burada yapalım değil mi? Anasını satayım, tek yedi lan. Uy. Aa oğlum burada unik falan da keseriz belki. Varsa tabii. <laughs> Bırakıyorlarsa keseriz aga. Aha gel lan. Ya bir 10 yıla keserim herhalde. Zerk'te zerk yak. Bam. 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 Evet olur olur. Böyle böyle. Biliyorsunuz zaten burada şeyler var. Neydi onların adı? Water Ghost'lar burada var arkadaşlar. Yani görmek isteyenler de şöyle. Map'i açmasını bilmeyen arkadaşlar M tuşuyla açılıyor. Haberiniz olsun. Şöyle güzelce ne? Hı. Lan yaratık yok. Gel gel gel. Daha şunu bir kasalım da. Heh. Geber geber kardeşim hemen hızlı hızlı. Güzel. Şimdi burada bizim görevler bitti bu arada. Hemen tabii ki de STR'ye vereceğim. Bir daha ahmaklık yapıp da int'e vermek istemiyorum ki. Ne oldu lan daha demin? Ne oldu oğlum? Bir şeyler oldu ama. Böyle şunları da keselim arada. Geber geber hadi hiç uğraşma. Bunları satıyorlar. Olur.
Zaten item falan düşmüyor arkadaşlar. Sadece token düşüyor. O yüzden rahat rahat böyle kasabiliriz burada. Ben şu anda bilerek vermiyorum skill'lere. Çünkü onun da sebebi arkadaşlar tamamıyla level atlama diyorum. SP'den dolayı, yoksa SP yetmiyor. Hani o yüzden onun önüne geçmek için böyle gaplı bir şekilde gideceğiz. Buna da yani zaten gaplı gitmek deniyor. Ki 10 levelde giden var, 5 level yapan var. Ben hani sıkılmamanız için 5 level de yapabilirim. Yani hani o çok size sorun yapsın da istemiyorum. Hani böyle sizin de canınızı sıkmaktansa geber lan eşşoğlu eşek. Bana bak bana öyle vurma. Zaten bir işe yaramaz. O yüzden vurma boşu boşuna. Hadi canım sen de şöyle bir geber. Güzel. Sen de bir geber. <clears throat> Burada güzel güzel kasılıyoruz. Şimdi 5 level olacağım. Şöyle bigleri de keselim. Kesemiyorum. Heh. Aa, level vermedi. Level vermemesinin sebebi bu arada tamamen gaplı gitmemizle alakalı bir şey. Şimdi arkadaşlar ben yine STR'yi vereyim. Şimdi arkadaşlar ben doğru şuraya doğru gideceğim. Şuraya doğru geldiğimizde yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, nihayet gelebildik. Eksi de 90 yaptım bu arada. <laughs> Kese kese geldim. Yani anasının gözü gibi yaptık eksi arkadaşlar. Ki 6 level olmamıza az kaldı. Yani güzel. Şöyle şunları da keselim. 6 levelimizi olduk. Şöyle hemen bunu da veriyoruz. Devam. 7 level olacağız arkadaşlar ve video bitecek arkadaşlar. Yani 7 levelde videoyu bitireceğim bu arada, haberiniz olsun. Yani şimdiden söyleyeyim. Şöyle, çünkü neden olmasın. Zaten buradan alacağımızı alıyoruz. Geber kardeşim hadi. Hadi canım.
Aa ulan ben bu arada şimdi fark ettim. Bende 50 tane koşu buff'ı vardı anasını satayım. Ben niye kullanmadım ki bunu kazma gibi? Çünkü ben bir kazmayım ya gerçekten. Size de boşu boşuna acı çektirdim. Unuttum lan ben onu tamamen. Neyse sıkıntı yok. Bende aslında pet de var. 30 günlük hem de. Ay. Olur olur yeriz. Ya onu da sonra kullanırım. Yani şimdi kullanmam da. <laughs> Anda kullanacağız, kullanacağız. Hepsini kullanacağız. Hop. Hop. Hey. Burada da beginner 50 tane scroll'umuz var. Güzel. Ve tabii ki de bunların hepsini böyle kesmeye devam edeceğim. Arkadaşlar 50 SP yaptık. Şu anda 50 SP bizim için çok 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 iyi. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. 0 veriyorum. Şu anda hala 0 veriyorum. Hala 0 veriyorum. Hala 0 veriyorum. Tamam. 4 levele kadar bunları yükseltebilirim ya. Yani Forza 1, 2, 3, 4. Tamam, skill vermiyorum ya. O yüzden 4 levele vermiyorum ya. O yüzden 4 levele kadar yükseltebilirim arkadaşlar. Çünkü birazcık SP kasacağız. Rahat bir şekilde. Heh. Çünkü SP kasmaya da oynuyorum birazdan. Zaten o yüzden böyle uzun sürüyor yoksa hani ama bundan sonraki bölümde büyük konuşamadım ama büyük bir ihtimalle bu kadar sürmeyecek. Onu da söyleyeyim. Böyle bilginiz olsun. Çünkü bizim level atlamamız önemli fakat bizim levelden çok eksi ihtiyaç, SP'ye ihtiyacımız olacak. Yani düşün, sadece 110 için, 110 level için hani 2,5 milyon SP istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir şey istiyordu. Yani çok fazla, yani gerçekten fazla. O yüzden bunu da bir şekilde toparlamamız lazım. Yani 110 level için, yani 120, 130, hani 140 level için söyleyemiyorum bile. <laughs> O kadar yani. Evet, hemen şöyle Türk Prens. Bunlar kaç level lan acaba? Bu adam 124 level. Bu adam bu benim lan. <laughs> Bu adam dedim benim zaten. Bu 95 level, bu 88 level. Bu adam benim zaten. <laughs> Bu adam 6 level diyecektim, benim zaten. Evet, şimdi merak etme, bu bir tek bu levelle böyle başlangıçta böyle acı çekeceğiz, o kadar. Yani o da olacak, yani yapacak bir şey yok.
Hani en azından 7 level yapalım. Ben sonra zaten bunları direkt 7'ye yükseltirim. Ondan sonra da zaten artık yavaş yavaş yani böyle skill'ler de açıldıktan sonra onlu onlu falan da gideriz. Böyle 5'li gideriz. Bir bölümde 5'li gösteririm. Bir bölümde mesela 10 level şey yaparız. Onu da görürsünüz böyle. Hani size gösteririm yani 10'lu gap gitmeyi falan. Hani gösteririm ya 9'lu aslında yani. 10'lu gap olur, 9 10 yaparız yani. Hani onu da görmüş olursunuz. Hani TR sırada TR sıranın zaten tek güzelliği de o yani. Yani SP'den yana sıkıntı çekmiyorsun. Ama diğer her şeyden yana sıkıntı çekiyorsun. <laughs> Öyle bir şey var. Tabii arkadaşlar ben bu arada Joymax'a üye olduğum için JJ Planet'le olsaydım yine sıkıntı çekmeyecektim. Hadi canım 73 eksi oldu. Ve birazdan biz levelimizi atlayacağız. Ve levelimizi atladıktan sonra da rahat bir nefes alacağız. Hadi kardeşim. Güzel. 82 eksimiz var. Güzel. Yani burada gayet iyi eks geliyor yani. Hiç böyle uğraşmaya gerek bile yok. Bak burada rahat rahat. Bir de buradaki şöyle güzel bir olay var arkadaşlar. Burada görevler token veriyor bize. <laughs> Yani onda önemli, o yüzden görevleri yapmak burada. Onu da söyleyeyim. Yani burada görev yapmak bayağı önemli aslında. Oy ne şampiyonlar var burada be. Evet 7 level olduk. Tabii sen şunu şu arada kese dur. Güzel. Hadi şunu da keselim ve sonra da videoya elveda diyelim. Oğlum çok şampiyon var lan.
Hadi hadi şu ikisini de keselim de bari öyle <laughs> bitirelim. Hani kimsenin içinde kalmasın. Hadi geber. Zaten 3x falan. Oy. Güzel güzel. La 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 la. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelelim. Umarım keyif almış ve umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.